Değerli hocalarım ve sevgili konuklarımız, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin düzenlediği İşaret Dili Kursu Sertifika Töreni'ne hoş geldiniz. Programımızın akışını sunuyorum. İşaret Dili ile İstiklal Marşı'nın tüm kursiyerler tarafından okunması. Sürekli Eğitim Merkezi Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Hatice Yalçın'ın konuşmaları, Bir Gün İşitme Engelli Olursanız isimli slayt gösterimiz, İşaret Dili ile bayrak şiirinin okunması, İşaret Dili ile Hastane Önünde İncir Ağacı türküsünün sunulması, İşaret Dili ile Bir Fotoğraf Çekinebilir Miyiz şarkısının sunulması ve kurs katılım belgelerinin takdimi. Şimdi hepinizi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyen aramızdan ayrılan eğitim şehitlerimizin anısına
Oğlum bak ablalar ne yapacak bak. Bak ablalar ne yapacak.
Şimdi İstiklal Marşı okunması için arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz. Şimdi hepinizi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyen aramızdan ayrılan eğitim şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, arkasından kursiyerlerimizin işaret diliyle okuyacakları İstiklal Marşı'na katılmaya davet ediyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarımızı yerlerimize alabiliriz. Siz gözlerinizle işitmenin, ellerinizle konuşmanın nasıl olduğunu hiç düşündünüz mü? Büşra 13 yaşında, işitme engeli var. Kulakları duymadığı için gözleriyle dudakları okumaya ve el işaretlerini anlamaya çalışıyor. Ağzıyla anlatamadıklarını elleriyle yaptığı işaretlerle anlatmaya çalışıyor. Siz Büşra'ya kuşların ötüşünü, akan suyun sesini, bir bebeğin ağlama sesini anlatabilir misiniz? Siz duyduğunuzda dans etme isteği veren melodileri Büşra'ya anlatabilir misiniz? Sürekli Eğitim Merkezi Müdürümüz Yardımcı Doçent Doktor Hatice Yalçın'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Müdürlerim, Sayın Başkanlarım, değerli hocalarım, sevgili konuklarımız. Biliyorsunuz YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya hocamızın yeni bir duyurusu oldu. İşaret dili biliyorsunuz önümüzdeki dönemden itibaren bütün üniversitelerde seçmeli ders olarak okutulacak. Bir de bir yasa tasarısından bahsediliyor. Bütün küçük ve büyük kurumlarda işaret dili bilen elemanlar çalışmak zorunluluğu var. Dolayısıyla biz üniversitemiz bir lokomotif görevi görüyor Karaman'da. Biz bir ön hazırlık yapalım istedik. Bir basamak önden gidelim istedik ve üniversitemiz olarak işaret dili kursunu başlattık. Toplamda 126 kadar kişi başvuru yaptı bize. Biz onları grup grup ayırdık. Birinci kur, ikinci kur şeklinde eğitim alıyorlar şu anda. Birinci grubumuzun birinci kuru bugün tamamlandı. Az önce biliyorsunuz İstiklal Marşı'nı çok düzgün, güzel bir şekilde işaret diliyle okunabileceğini gösterdiler. Şarkı söyleyecekler işaret diliyle, şiir okuyacaklar. Ve böylece işitme engeli olan kişilerle de iletişim nasıl kurulabileceğini biz bugün 64 kişiyi mezun ediyoruz. 64 kişi işaret dili ile iletişim kurabilecek. Aramıza hepiniz hoş geldiniz. Sevinçler paylaşıldıkça artıyor, üzüntüler paylaşıldıkça azalıyor. Çok heyecanlıydı grubumuz. Onların heyecanını paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Şimdi sizleri kursu veren Arzu Hazar hocamızın hazırladığı Bir Gün İşitme Engelli Olursanız slide gösterisini izlemeye davet ediyorum.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Al sen de resim çek, gel. Sen de resim çek.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan Kuşun yuvasını bozacağım.
Amcana kızıyor bak.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Bak bayrağa bak.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalan, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen, söyle, söyle seni oraya dikeyim. Ve Beyza Tan'a teşekkür ederiz.
Bak ne başlayacak.
Çocukken bir tek ince hastalıktan ölünür sanırdım. Dilini ve yönlerini bilmediğim bir ülkede. Metrolarında, rüzgarlarında anladım. Hasretten de ölünebileceğini.
Gel bana gel.
Hastane önünde İncir Ağacı türküsünü seslendirmeleri için çocuk gelişimi 2.
Buradan gör oğlum, gel.
sınıf öğrencileri Güler Tuna ve Kimya Güneş'i sahneye davet ediyorum.
Buradan gör hadi. Gitme, buradan gör.
Yokluk yıllarıydı. Her şey için uzun uzun beklediğimiz yıllar. Karanlıkta otururduk geceleri, mum ışığında anlatırlardı acıklı hayat hikayelerini. İki elim yanaklarımda usul usul ağlardım yalnız kalmış gurbet gelinlerine. Çocuk kalbim dua ederdi türkülerle evimize gelen geçmişlerine. Annemin sesiyle dinlemiştim bunlardan birini.
Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baş tabip geliyor zehirden acı, annem vay acı. Garip kaldım yüreğime Dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu.
İsmi neydi acaba hastane önündeki acı ağlayanın? Fikriye mi yoksa? Kiraz mı? Hacer mi? Fidan mı? Neydi çare bulunmaz hastalığı? Neden kimse yoktu? Neden kendi omuzladı baştabibin ona fısıldadığı acıyı? Yoktu bu sorularımın cevabı. Belli ki kendiyle bir başına kalmış, ince ince yakmıştı bu adı.
Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze.
Çocukken bir tek ince hastalıktan ölünür sanırdım. Dilini ve yönlerini bilmediğim bir ülkede metroların rüzgarlarında anladım hasretten de ölünebileceğini. Ve gördüğüm her boş alana eksiksiz çizebileceğimi, özlediğim her bir şeyi. Beni yabancı sayarken aslında bana yabancıların yüzlerinde tanıdım kendimle bir başıma kalmayı. Çocukken bir tek ince hastalıktan ölünür sanırdım. Hasretten de ölünürmüş. Anladım.
Siz bizleri tanıyor musunuz? Ya da engel mi var aramızda? Oysa görmek için göz, kavuşmak için ayak gerekmiyor. Yalnızca yürek gerekiyor. Yalnızca sevmek gerekiyor. İşitme engelli olan kişilerin müzik dünyasına hep birlikte girelim mi? Ne dersiniz? Bir fotoğraf çekinebilir miyiz şarkısını işaret diliyle okumaları için kursiyerlerimizi sahneye davet ediyorum.
Ay ne güzel, ay ne güzel şeysin sen. Ah gökyüzün akşamüstün hayranıyım yürüyüşünün, Bakışının, gülüşünün. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Dudakların dudaklarımda. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda, kollarımda sen, kollarımda sen. Havuzun kenarında deniz arka fonda, keyif almış bizi, gülmekten ölmekteyiz. Beyazları giymişsin, bu an hiç bitmesin, bana güzel güzel güler misin? Oh, bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Dudakların dudaklarımda. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda, kollarımda sen, kollarımda sen. Ay ne güzel şeysin sen, oh gökyüzüm, akşamüstüm, hayranıyım yürüyüşünün, sesinin, bakışının, gülüşünün. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Dudakların dudaklarımda. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda, kollarımda sen, kollarımda sen. Havuzun kenarında deniz arka fonda, keyif almış bizi, gülmekten ölmekteyiz. Beyazları giymişsin, bu an hiç bitmesin, bana güzel güzel güler misin? Oh, bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Dudakların dudaklarımda. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda, kollarımda sen.
Yani bir fotoğraf, affedersin. Şey diyecektim, acaba bir fotoğraf çekiniyorum da. Pardon.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Dudakların dudaklarımda. Bir Fotoğraf çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda, kollarımda sen, kollarımda sen, kollarımda sen.
Kursiyerlerimizin belge takdimine geçmeden önce işaret dilini öğreten Arzu Hazar hocamıza teşekkür belgesini vermek üzere ve almak üzere sahneye davet ediyorum.
Bizden desteğini ve yardımını esirgemeyen Hatice Hocama teşekkür amacıyla bu çiçeği takdim ediyorum. Çalışmak çok keyif vericiymiş. Sizlere çok teşekkür ederim.